Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, bugün Roblox'ta arkadaşlar efsane video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'ta Windows X P diyorum. Abi gözünü seveyim. Kapa P C'yi. Abi sürekli Windows sesi geliyor abi. Video başladı. Video başladı arkadaşlar. Bugün Roblox arkadaşlar yeni bir simülasyon oyunu oynuyoruz. Burada abi gözünü seveyim, bu adam ne yapıyor böyle? <laughs> Abi adam jet gibi gidiyor. Vallahi arkadaşlar özel güç falan aldı herhalde. Bilmiyorum ama e, oyunu arkadaşlar dolaştım. Oyunun etrafında değişik değişik şeyler var. İlk önce şuradan başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu oyun e, admin ban, e, ban hammer, yani arkadaşlar ban hammer diye arkadaşlar bir e, simülasyon yani. Burada ben e, altmış üç tane bans kastım, yani bir otuz kırk tane arkadaşlar canavar kestim yani. Ve e, yeni e, çekişler vesaire var. Şöyle hemen bakalım. İlk olarak arkadaşlar ben de bu vardı. Daha sonrasında ben bunu aldım. E, ve e, burada da computer ben de alacağım. Dakika, ses çıkarıyor mu acaba? Ses çıkarıyor değil mi? Abi gözünü <laughs> bu nasıl bir şey abi, gözünü seveyim. Neyse değiştir şunu, vallahi uyuz oldum. Neyse. Şöyle bakalım. Ee, bizde arkadaşlar altmış bans var. Ve doksan olunca direkt bunu alabiliyoruz bence. Ee, şunu alalım. Daha sonrasında aynen abi bayağı şekil oldu yalnız ha. Daha sonrasında arkadaşlar diğerini alacağız, e, doksan ban yapıp. Arkadaşlar oyun harbiden çok güzel. Ee, çok değişik bir simülasyon yapmışlar. Bayağı bir hoşuma gitti yani. Şimdi abi mesela bak bunu öldürünce artık beş beş gelecek. Bayağı bir hızlı para kasacağız. Bans kasacağız. Her seferinde arkadaşlar böyle hackerlar mesela. Mesela abi hacker'ı ben gidiyorum admin çekiciyle vuruyorum, banlıyorum arkadaşlar. Ve o da e, bana puan getiriyor arkadaşlar. Hacker'ı banlıyorum, noob'ları banlıyorum falan arkadaşlar. Oyun bu tarz yani, bayağı bir hoşuma gitti. Bu arada hani ses birmiş arkadaşlar. Şöyle gidelim. kırk beş banımız oldu. Burada ban, e, bans vesaire alabiliyoruz. E, yüzde on daha fazla geliyormuş. yüzde yüz elli daha fazla geliyormuş vesaire tarzı şeyler var burada ama gerek yok yani. Mesela burada spawner var. Oğlum sen nasıl spawner yaparsın lan? Sen nasıl chat'e spam yaparsın lan? Gel lan buraya. Aha iki tane spawner bir de. Tak öl bakayım oğlum. Sen de hop tak çekici yersin vallahi, hiç affetmem ha. Vallahi çaldılar herhalde ikilidir. Neyse şöyle gidelim. Şu deniz kenarında da birkaç bir şey var arkadaşlar. Benim en çok hoşuma giden şu ileride volkan var ya. Bu volkana birazdan gireceğiz. Orada bayağı bir e, hızlı para kasılıyor yani. Hadi abi gözünü seveyim. Buslayın. Busla. <laughs> Abi çok iyi ya. Bu arada aa, korsanmış buradakilerden. Arkadaşlar like'lara abanmayı unutmayın. Sizlerden deli bir like patlaması bekliyorum abi. Like'lara abanın. Ee, yani şöyle bir sağlam bir like patlaması gelsin yani. Abi gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar bana puan gelmiyor ki, bir dakika. Hop tak öldürelim bakalım. Vallahi arkadaşlar puan gelmiyor abi. Hack mi bu adam?
Vallahi abi hack galiba bu adam ya. Bayağı hızlı gidiyor abi. Hile mi açmış? Ne yapmış artık? Gözünü seveyim abi. Flash olmuş adam. Ama adamın silahına baksanız abi, adam hani deli bir silah var abi adamın. Assassin silahı var ya. Yok Pirate Aga diyor. Korsan diyor. Ee, Aga hacker admin diyor. <laughs> Aa, vallahi anlamadım adam nasıl öyle hızlı gidiyor bilmiyorum ama sanırsam ileridekiler özel bir güç verebiliyor diye bunu be-, biz de alabiliyoruz neredeyse. Vallahi adam hack büyük ihtimal arkadaşlar ya, çok hızlı gidiyor çünkü. Neyse şöyle gidelim bakalım. Abi noob bir öl bakalım. Noob'u da banladık abi, tamam. İyiyiz abi. Vallahi arkadaşlar uzun zamandır simülasyon oyunları gelmiyordu çünkü e, oyunda e, güzel bir simülasyon gelmiyordu artık. Hep böyle mining simülasyonlar falan filan geldi. Ondan sonra kesildi, böyle bir arası durdum. Yeni bir arkadaşlar hemen şöyle Banhammer e, gördüm. Onu ba-, bu bayağı bir hoşuma gitti. Girmek istedim yani. Burada doşlar varmış abi. Benim e, en sevdiğim mimlerden bir tanesi. Oğlum öleceksiniz lan doşlar. Doşlar. Yiyorsa doşlayın. Ee, bak bu da böyle bir ince bir espri abi. Anladınız? <laughs> Abi sen de böl bakalım. Hop kaç oldu? seksen beş oldu. doksan olduğu anda e, gideceğiz, yenisini alacağız abi. Hadi bakalım. Adam ol. İşte bu şimdi. Buradan e, yüz yetmiş dokuz yapıp bunu mu alsak acaba abi? Ne diyorsunuz ya? Hmm. Abi yüz yetmiş dokuz yapıp bence bunu alalım abi. Çok daha hızlı olur arkadaşlar. Harbi çok daha hızlı olur. Şöyle yapalım, sen de böl bakalım. Köpeklere ölüm diyor. Abi adam olacaksınız oğlum. Vallahi arkadaşlar bu biraz cani bir simülasyon arkadaşlar. Vallahi sürekli birilerine vuruyorsunuz. Böyle yok noob'lara vuruyorsunuz bak. Yok doşlara şöyle vuruyorsunuz falan. Çok cani bir oyun abi. Hop adam olacaksın oğlum. yüz on beş oldum. Baya buraya vurunca para geliyor mu? Yok gelmiyor abi. Ee, şöyle şuna vuralım. Hadi abi yüz altmış dokuz ve olması lazım. Hadi abi. Abi o değil de buradan para puan gelmiyor ki. Abi puan gelmiyor buradan. Gözünü seveyim bir dakika. Adam olacaksınız dostlar. Adam olun oğlum. Puan ban ban dersiniz lan. Vallahi ban yersiniz oğlum. Bur burada böyle takılamazsınız lan. Ban yersiniz lan. Doşların mekanına bak. Aha Vikingli. Vallahi Vikingli. Keşke bunların bossları falan filan gelse abi. Kocamanlar falan filan olsa belki geliyordur. Bu arada bir dakika şuna bakacağım. Bu neymiş? Ee, starter pack diyor iki yüz Robux'a. Eee... Aa, normal şeyler geliyor abi. Assassin masassin falan filan geliyor yani. Pek bir marifet yok. Şu kule ne abi? Bir dakika şu kuleye de bakacağım. O, onu da merak etmiştim. Şöyle beraber bakarız diye şey yapmıştım. Şöyle bir gidelim. Ee, Wizard William diyor abi. Wizard William. Ne oluyor? Arkasında bir şey yok. Adam girdi içeride ama içeride bir şey yok abi. Neyse şöyle gidelim. Buradan iskeletler var. Abi iskeletlerde kimse yok. Burada var ya deli para kasılır ha. Oğlum kral iskelet öleceksin lan.
Öleceksiniz oğlum. Abi ben vallahi kaçıyorum buraya tek başıma puan kasmak için, herkes buraya geliyor abim. Puan kasın abi, gözünü seveyim. Vallahi herkes aynı yerde kalınca puan gelmiyor abi. Çünkü tam böyle vuracaksınız, başkası vuruyor falan filan. Kimse puan kasamıyor yani. Hop hop hop, iskeletleri vallahi ölüm abi. Abi o değil de oyunun mantığını yalnız çok güzel yapmışlar. Her yerde farklı şeyler var. Mesela spawnerlar bir bölgede, hackerlar bir bölgede, iskeletler bir bölgede abi. Ve hepsi böyle farklı elbiselerde vesaire. Bayağı bir hoşuma gitti yani. Ee, burada bir tane iskelet var. Ka- Aa, bal bayağı şey oldu bu arada. Hadi. Bu arada yetiyor mu? E, yüz- Aa, yetiyor. Aldım abi, gözünü seveyim. Abi ne oldu böyle? Ne oldu böyle? Bakayım, hop on beş veriyor. Abi inanılmaz fazla veriyor. Tak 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 tak, hadi bakayım. Abi çok iyi. Vallahi çok iyi. on beş on beş abi. Deli gibi, deli gibi fazla. Hop iskelet, sen de öleceksin oğlum. Sen de öl bakayım oğlum. Hadi bakayım. Aa, burada da iskelet var. Keşke bazı böyle özel iskeletler fazla puan verse abi. Vallahi arkadaşlar hani simülasyonlar e, böyle tek bölümlü oluyor genellikle. E, çünkü böyle stresli abi. Stres atıyorsunuz. Ay stres diyorum. Stres atmalık abi. Böyle e, stresinizi atıyorsunuz abi. Baksana tak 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 adamı. O kanatlı iskelet gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kaç oldu? yüz elli bir. Bir dahaki hammer kaçmış abi, ona bakalım. üç yüz on beşmiş dünya. E, dört yüz doksan bire var. yedi yüze var. En sondakine bakalım bakalım. Oha iki yüz. Oha oha bu ne? Abi ciddi misin? Her sene dört bin veriyor abi. Oha vallahi oha yani. Vallahi almak isterdim. Hadi abi bakalım. Adam ol iskelet. Hop hadi. Baya iyi puan kasıyoruz yalnız ha. Hop tak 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 tamam. Şimdi abi. Ee, bakıyorum şöyle bir. Ee, aha dışarı çıktım. Ee, başka köşelerde bir şeyler var mı? Evin içine falan bir şey var mı? Şöyle yok. Evin içine girilmiyor abi. Hmm. Şöyle bakıyorum nerede hızlı puan kasabiliriz diye ama şurada noob'lar var. Orada korsanlar var abi. Hacker'ların orada kasabiliriz. Bak hacker'larda kimse yok abi. Şöyle gidelim bakalım. Agalar. Hacker'ları bana salın. İşlerini bitireceğim. Hacker'ları bana salın abi. Bir puan kazanayım. Gözünü seveyim. Hacker'ları bana salın abi. Evler var aga diyor. Evlere girilmiyor ama herhalde ya. Evlerin içinde bir şey yok. Birazdan bakarız bakalım. Bir şey gördüm gibi geldi zaten daha demin ama. Ben de bitireceğim diye. Abi gözünü seveyim bitirmeyin. Sadece ben olmam lazım. <laughs> Bu arada gitgide güçleniyor arkadaşlar bu şeyler sanırsam. Daha fazla vuruyorsunuz yani. Hacker gel lan buraya. Kaçamayacaksın oğlum. Adam ol lan. Nasıl hack açarsın oğlum sen? Hack açanları sonu ölüm. Hack açanları sonu ölüm. Öleceksin oğlum. Hadi bakayım, tamam. Kaç oldu? iki yüz yirmi altı oldu arkadaşlar. Baya bir iyi gidiyoruz yani. Spawner var burada da. Spawner var burada da.
Abi spawner. Spawner. Gel lan buraya spawner. Gel lan buraya, nasıl spam yaparsın lan? Aa baksana bak, puan gelmiyor mesela arkadaşlar. Bu tarz şeylerde böyle e, aynı yerde çok kişi <laughs> kasılınca puan gelmiyor arkadaşlar. Böyle bir e, avantajsız durum var ama hackerları falan yok edebiliyorsunuz abi şimdi. Aa burada tek başına birisi katı takılıyor. Geliyorum lan. Geliyorum lan. Bunda arkadaşlar burada çanta derdi falan olmadığı için e, çantayla şeyi parasını birleştirmiş, ondan dolayı büyük ihtimalle öyle çok pahalı. Yoksa hani böyle bayağı bir pahalı olacağını düşünmüyorum. Neyse biz geriye şöyle bir gidelim abi. E, kaç oldu? iki yüz elli altı. Hmm. Amacımız abi Moon ay hamurunu almak olsun arkadaşlar. Ama amacımız ay çekicini almak olsun abi. Ay çekicini alalım, bitirelim bu işi abi. Hadi bakalım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya, hop hadi bakayım. Abi bayağı bir spawner var burada. Tak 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 hadi bakayım. Bayağı iyi puan, hadi tak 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 hadi bakayım bir tane daha. iki yüz seksen altı abi şu anda. Hop abi puan gelmedi bundan. Tak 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 dal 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 dal. Şurada da spawner var abi. Hop. üç yüz bir oldu, bayağı iyi. Hop şuradakine gidelim. beş tane öldü, bir tanesi <laughs> puan geldi. <laughs> Abi. Hackerlara gidiyorum abi. Hackerlar da var burada. Eray hackerları sal Eray. Abi gidiyor Revint. Aa bu adam kesin hacker ya. Hack bu adam. Aa baksanıza nasıl hızlı hızlı gidiyor ya. Tak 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 tak, neyse abi şunu şey yapalım. Abi adam kendisi hack, hackerlar hackerları dövüyor abi. Gözünü seveyim, hackerlar senin kanki, neden hackerları dövüyorsun ki? Hadi abi hacker. Hop hacker'ı öldürdük abi. U almıştı ondan. Ha, U ne? U ne abi? Vallahi ben bilmiyorum abi. U mu bilmiyorum abi. Acaba şey mi? Özel e, oyun içi item olabilir. Oyun içi item öyle görmedim ben. Shop açtım ama. Yok abi. Hmm, vallahi değişik yani. Bu burada yana geçme falan filan yok. Neyse. Hmm. Yok abi, son eşya falan değil adamdaki ya. Adam bildiğin benle bir gidiyor yani. Şuradaki noob'ları keselim. Grup Gordon var abi. Grup Gordon ne? Vallahi ona en son bakarız da şunları ben bir öldüreyim. Oğlum noob gel lan, nasıl noob olursunuz lan? Aslında noob'ları banlamamızın gereği yok abi. Yani noob'sa e, en azından zararsız yani abi. Hack mesela etrafına zarar veriyor. Noob'lar kendi çapında abi oynayamıyor yani. Ya da kendi takımını e, yok ediyorlar. Ama noob'lara abi noob baksanıza bak bak alındı abi bak benim e, noob alındı arkadaşlar. Gel lan buraya. Sen noob değilsin oğlum, üzülme. Şimdi e, dört yüz yirmi bir oldu arkadaşlar. Bu dört yüz doksan bir o az kaldı ha, bayağı bir az kaldı.
Ne yapalım? Tekrardan şu noob'u öldürüp tekrardan bizim Doge'ların mekanına geri mi dönsek abi? Ya da evlere mi bakalım ya? Ne diyorsunuz abi? Evlere bakalım ya. Şöyle bir evlere... Aa, şurada noob'lar var. Bir iki noob öldürüp eve geçelim. Aslında bir dakika. dört yüz doksan bir yapmaya az kaldı abi. Şuradan üç dört tane noob öldürsek direktmen e, yapabiliyoruz yani aslında. Hadi bakalım oğlum. Tamam. Sen de öl. Ne diyor bu? The upgrades e, Inator diyor. Bir dakika, bunun üstüne çıkın neymiş abi? <laughs> Vallahi korktum, bir dakika çıktım. Yani Robux alınıyor. Supercharger diyor. Ee, üç size diyor. The batteries come in. Bu ne? Small. beş Robux abi, alsam mı? Ne? Vallahi merak ettim, aldım. Merak ettim, aldım abi. Upgrade. Ah, hammer'ımı upgrade'ledim. Artık daha fazla puan gelecek. Daha fazla güçlendi. Ya vurayım. Tak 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 tak. Abi gözünü seveyim. Aga alacak mısın? Oha diyor. <laughs> Vallahi gazı gaza geldim abi, bir dakika. Vuruyorum abi. Kaç? otuz veriyor. Oha, iki katını veriyor. Ben bunu niye almadım daha önceden? Oha, bir dakika. Hemen şunu equipladım abi. Hemen equipladım, bir dakika. Bak mesela bak şunu öldüreceğim. Kaç verecek abi? Bakın şimdi altmış vermesi lazım. O elli veriyor abi. Oha. Vallahi oha yani. Kaç dakika acaba? beş dakika falan dedi büyük ihtimalle orada. Abi hackerlar boş, hackerlara doğru gidelim bakalım. Oha yuh diyor, aldı diyor. Aga hızlanma diyor. Hacker gel lan buraya hacker. Hacker adam olacaksın oğlum. Sen bizim yeğeni hacklemişsin. Sen bizim yeğeni hacklemişsin. Vallahi arkadaşlar hackerların bölgesindeyiz. Hemen bunu da videoda söyleyeyim. Bana böyle mesajlar geliyor. Ee, yok Roblox hesabım hacklendi, yok bilmem ne. Abi hesap şifrenizi hiçbir zaman paylaşmayın. Bilmediğiniz linklere de tıklamayın abi. Bu da böyle bir kamu spotuydu yani. Benim de öyle zamanında çok hacklendi. A- akıllandım yani abi ben de. Vallahi hiçbir şey şey yapmıyorum abi. Aa, hacker uçuyor harbiden, hack abi bu. Harbiden hack açmış abi. Rıza baba. Banlayın şunu. Vallahi ban yedi. Direkt dört yüz otuz beş oldu abi. Ahmet Aga dünyayı ele geçirdi diye. <laughs> Abi vallahi arkadaşlar çok şey ya, bunun yirmi otuz Robux'unu alsak var ya direkt beş katını falan veriyor herhalde. Harbi değdi yani. Top elli veriyor abi, her seferinde elli. Vallahi çok güzel ya. Ne kadarmış abi bir daha? yedi yüz on sekiz. Vallahi onu bile alabileceğiz abi, ben size söyleyeyim abi. Vallahi onu bile alabileceğiz abi. Şu eve bakıyorum bakalım. Evin içlerinde böyle e, bir şeyler var mı diye şu evlere bakalım abi. Yoksa da bir reset çekelim. Hiç yürümeye gerek yok yani, bir dakika. Şu anlık boş gibi. Boş abi evler. Eve girdim. Dep yapıyor. <laughs> Abi gözünü seveyim, bu ne ya? Bu ne abi, resette. Resetti abi. Tekrardan doğalım. Bu arada özel güç reset yapınca gidiyor mu onu bilmiyordum ha. Ondan reset yaptım ama. Ha, gidiyormuş abi ya, neyse. Kaç veriyor normalde? E, ay yine elli veriyor. Demek gitmemiş abi. Ama şeyi silindi. Bakalım şöyle bir.
Ee, diyor ki üç e, boyut var diyor. Small beş dakika, medium on dakika, large otuz dakika. Anladım. Anladım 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 abi. beş dakikaymış arkadaşlar bizimkisi. O dakikalarmış, katlar değil. Sadece iki katı normal şey yapıyor. Tamam. beş dakika zamanımız var arkadaşlar hala. Ee, her türlü şey yapabiliriz yani. Abi gözünü seveyim, öleceksiniz lan. Öleceksiniz oğlum. Abi o değil de ay aldık arkadaşlar. Bayağı ilerledik yalnız şu anda. Ha. Bak şunu, aa, bunu alabiliyorum. Vallahi aldım abi. Abi baksanıza, hadi bakayım. Hadi bakayım, seksen veriyor. on tane öldürsem direkt e, sekiz yüz yapıyor abi. İnanılmaz. Vallahi inanılmaz. Deli puanlar kasıyoruz arkadaşlar şu anda. Abi tak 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 noob öleceksin oğlum. Abi pirate'lere gidelim mi ya? Biraz da korsan öldürelim abi. Biraz da korsan öldürsek ne diyorsunuz? Bir dakika, şunun koca kafalı noob'u da öldürelim. Hop abi gözünü seveyim. Kafam hammer'ından büyük abim. Bakalım. Ee, Devyu bin üç yüzmüş arkadaşlar. Eğer e, bin üç yüze doğru biraz yaklaşırsak şöyle birkaç tane daha <laughs> öldüreyim. bin üç yüzü alıp son verelim abi. Çünkü bunun sonu yok abi. bin üç yüzlükten sonrası direkt böyle dört bin beş bin olduğu için. O yüzden bayağı bir sıkıntı yani. Ama buraya kadar harbiden iyi geldik abi. Bayağı bayağı iyi geldik abi. on beş dakikada mı ne geldik abi? Bayağı iyi ya. Bayağı gaza geldim şu anda. Abi sen de bir öl bakalım korsan. Şurada korsanı da öldürelim abi. Abi adam olacaksın oğlum. Başka var. Şunları vurunca keşke şey puan gelse. Hop tamam. Abi buna aslında upgrade gelip mesela şey olması lazım. E, dungeonlar olması lazım. Mesela bir bölgeye gidip oradaki canavarları öldüreceksiniz. Puan gelecek. O puanlarla böyle simülasyon yapabilirler. Bu da böyle bir dipnot daha çünkü bayağı bir efsane olur abi böyle yaparlarsa. Aga adam hile diyor. Agalar bitirelim abi bu işi. Bu işi bitirelim. Windows X P almış abi adam. Abi bizde e, parlayan çekiç var abi. Windows X P bizi işlemez. Hop sen de bir noob öl bakalım. Doşların mekanına mı gitsek abi, ne diyorsunuz ya? Doşlar bayağı iyi yani. Ama burada da neyse bin üç yüz yaparız herhalde burada da ya. Ne kadar? bin üç yüz. Harbi bin üç yüz yani. Grup Gordon ne? Şu Grup Gordon'a bakalım. Come back to when you join it Paragon. Ha, gruba girersen diyor bana gel diyor. Büyük ihtimal yüz iki yüz puan verir abi. O bak bak adam nasıl gidiyor ya. Harbi çok sinir bozucu abi. Ya bak nasıl gidiyor bak. Çakal ya, çakal Necmi. Yardır abi, yardır abi. Gel lan buraya hacker. Parlayan hacker abi. Keşke parlayan hackerları öldürünce fazla puan verse. Ve bitti arkadaşlar süre. Kaç? bin yüz paramız var. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abim. Gel lan buraya hacker. kırk veriyor. Abi onu almak harbi çok mantıklı arkadaşlar. Yoksa hani harbiden kasmak çok zor arkadaşlar hani. O beş Robux veriyorsunuz. beş dakika boyunca sizi bayağı bir idare ediyor yani.
Bu oyunda böyle son e, hammer almaya çalışanlar için kesinlikle tavsiye ederim abi. Kesinlikle ondan alın yani. Hatta otuz Robux verir, yarım saatte e, oyunu bitirirsin. Daha ben şu otuz Robux'tan alıp bir şey yapsam, yarım saat oynasam bu oyunu bitiririm herhalde. En sondakini alırım diye düşünüyorum ama belli de olmaz çünkü bayağı milyonlar da abi. Gel lan buraya kır. Hop işte bu. Hop hadi bakayım. bin üç yüz oldu. Alıyor muyuz? Alıyoruz abi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Neyse arkadaşlar, o zaman aşağıdan videonun sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Artık kanalımıza abone olduktan sonra arkadaşlar zil işaretini aktif etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın, size unutmayın ve hoşçakalın.